Arkadaşlar herkese hayırlı pazarlar. Yarın pazartesi yeni bir hafta başlıyor. Hatta yeni bir ay başlayacak bu hafta içinde ve Eylül çok önemli beklediğimiz bir ay. Çünkü özellikle aylık chartlarda dolarda bir atak zamanı başlayabilir. Biliyorsunuz bayağı bir yatay gittik. Dışarıdan bir para girişi var. Ama ona rağmen düşmeyen bir dolar var. Ama yavaş yavaş da o tepesine yakın ve Eylül, Ekim, Kasım barlarında çok ciddi bir yükseliş görebileceğimiz bir aya başlıyoruz Eylül'de. Ne yazık ki. Ama ondan önce, her şeyden önce atamız, bu yurdu bize emanet eden Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını Allah gani gani rahmet eylesin ki böyle güzel bir ülke bıraktılar. Biz her ne kadar içine etsek de, biz her ne kadar bize verilen emanete ihanet demeyeyim de sahip çıkamasak da, yani hep aynı şeyi söylüyorum. Bugün herhalde Atatürk yaşasaydı bugün herkesin yüzüne teker teker tükürürdü. Ve çok da haklıydı. Çünkü ülkenin geldiği nokta, geçmekte olduğumuz nokta, ülkeyi siyaset dediğimiz şeyin ne hale geldiğini, neler olduğunu medyada görüyoruz. Ülkenin ne hale geldiğini görüyoruz. Ve hani gerçekten bu vatan nasıl alınmış ve şu anda biz nasıl bu vatanı heba ediyoruz? Bu güzel halkı, bu güzel ülkeyi, geninde kahramanların yattığı bu ülkeyi ne hale getirdiğimizi ne yazık ki görüyoruz. Burada hani iktidarı, muhalefeti hiçbirini ayırmıyorum. Çünkü ben bir vatandaş olarak şuna bakarım. Ben hep söylüyorum, apolitik bir insanım. Ben şuna bakarım. Devleti kim iyi yönetiyorsa sırtımda, başımın üstünde yeri var. Sırtımda taşırım. Ama ülkenin geldiği nokta, bunu ben demiyorum zaten, hani bu benim fikrim de değil. Ortalığa baktığınız zaman gelinen noktalar çok üzücü ve olabilecek şeyler de daha da üzücü. O yüzden bu Zafer Bayramı haftasında gerçekten gene ben kendi adıma buruk bir şekilde atamı, yani yüzüm öne eğik şekilde ne yazık ki anıyorum. Dediğim gibi çünkü onların o ne zorluklarla aldığı vatanı bizim nasıl koruduğumuz çok ama çok belli. Ne yazık ki durumlar bu. Şimdi neye bakacağız? Dolara bakacağız. Neye bakacağız?
Borsaya bakacağız. Borsada ne oluyor? Yurt dışına bir bakacağız. Fed biliyorsunuz <laughs> Powell günah çıkarma gibi bir konuşma yaptı. Dolar endekslerine bakacağız. Genel bir haftaya bir özet olarak. Biliyorum bu aralar çok fazla video çekemiyorum. Biraz sitem ediyorsunuz ama hani ben de biraz yoğunum. Kafamda biraz şey, zaten diyeceksin ki Burak senin kafan ne zaman normal? Evet, o da doğru. <laughs> O konuda da bir şey diyemeyeceğim. Ama inşallah Eylül ayı itibariyle inşallah yavaş yavaş tekrardan sabahları sizlerle elimden geldiğince beraber olacağım. Şimdi şöyle bir dolara, borsaya, dolar endekslerine, yurt dışı borsalara hepsine şöyle bir bakalım. Hafta nasıl başlıyor? Bir bakalım, görelim. Şimdi arkadaşlar bu arada devamlı videoların altında yazıyorsunuz Burak Hocam size nasıl ulaşabiliriz diye. Kendi sitemden yani beforethenews.com'dan iletişim bölümünden bana mail veya WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Eğitim setleriyle ilgili kendilerini geliştirmek, bu işi öğrenmek, parasını kendi yönetmeyi öğrenmek isteyen herkesle tek tek konuşuyorum. Aktif iş yapan dostlarımızla da tek tek konuşup hani onlara nasıl yardımcı olabileceğimiz, sistemlerinde nerelerde sıkıntılar var anlamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Çok çabuk döndüğümüz oluyor. 2-3 gün sonra döndüğümüz oluyor. Bekleyenler var. Arkadaşlar yani döneceğim, emin olun, herkese tek tek de dönüyorum. Ama unuttuysam lütfen bir mesaj daha atın, bana hatırlatın. Oldu mu? Şimdi doların geldiği nokta arkadaşlar aylık grafikte görüyorsunuz. Bütün bu KKM'deki bu 18.36'lardan o düşen barın hepsini yedik. Yani bütün bu barı 6-7 ayda geldik. Hani bilmiyorum Sayın Nebati hala uyuyor mu? 6 ay uyuyacağım demişti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. aya giriyoruz. Bilmiyorum hayır Sayın Nebati uyuyayım da 6 ay sonra kaldırayım demişlerdi. Bir daha uyudu mu, bir daha uyur mu, ne yapmak ister onu çok bilmiyorum. Ama hani uyuyup uyandığında kuru aynı yerde görünce bilmiyorum. Hani gözleri çipil çipil mi hala nasıl bilemeyeceğim. Bakalım hani bundan sonraki 3 ay nasıl olur bir bakalım. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki arkadaşlar. Bütün barı aldık buradakini. Şimdi geldik 18.36 Sırat Köprüsü'ne. Şimdi burası kırıldığı anda arkadaşlar işler çok değişir. Son çeyrekte Türkiye'de ve bütün dünyada aslında çok zor geçeceği ve enflasyon, elektrik faturaları, doğalgaz faturaları dünyada zaten arttığı için enflasyonun son çeyrekte de kuvvetlenme ihtimali yüksek ve biz bu 18.36'yı kırdığımız anda arkadaşlar herkes bir gardını alsın, ne oluyor ne gidiyor bir çekilip kenara beklesin. Her ne kadar günlük grafiklerde çok momentumlu yukarı gitmesek de ama 18.36 üzerinde işler çok ama çok karışabilir. Bu arada dünyada Cuma günü işte Powell'ın günah çıkarmasıyla <laughs> beraber Dolar endeksleri 107.300'lere kadar gevşeyip tekrar 109'larda kapadı ki dolar endeksleri içinse 109.300 çok ama çok kritik bir yer. Buranın üzerinde bir fiyatlamada dünyada dolar endekslerinin tekrar bir ralliye başladığını görme ihtimalimiz çok yüksek ki o da aşağı yukarı 113 dolarlar. Haftalık baktığınız zaman haftalıklarda çok kritik bir yere geldik. 109.300 bu düzeltmeden sonra önümüzdeki dönem için çok ama çok kritik olacak dolar endekslerinde. Dolayısıyla yurt dışından da bir bize negatiflik geleceği için özellikle arkadaşlar bu son çeyrek dolar borcu veya işte ya dolar daha çıkmaz dur işte ne bileyim ben satayım dolarımı, işte ne bileyim ben onu yapayım bunu yapayım. Yani dolarla ilgili açıkta kalmayın. Çok fazla borçlanmayın. Etrafta böyle salak salak adamlar var. Yok işte kredi çekin onu alın, kredi çekin bunu alın diyen böyle salaklara bakmayın. Bunlar salak adamlar. Borçla yatırım olmaz arkadaşlar. Bakın çok para kazanabilirsiniz. Eyvallah. Ama şans, trend yanınızdadır, kazanmışsınızdır. Ama bir kere yatırım yapmanın ana felsefesinde zaten olmayan bir parayla yatırım yapmak yoktur. Borçla yatırım yapılmaz. İşte enflasyonist ortamda alınan borç işte zaten eriyormuş efendim. Ulan geri zekalı. Sen %30'da borç aldın. %80 enflasyon var. Tamam evet. Peki sen o %30'la aldığın borcu %30 o yıl para kazanacağının bir garantisi var mı? Ya bir anda trendler ters dönerse? Yani arkadaşlar gözünüzü seveyim. Bakın gözünüzü seveyim. İnsanlara hayal satıldığı zaman insanların çok hoşuna gidiliyor. İnsanlar böyle hikayeleri çok seviyor. Bakın zamanında Bitcoin'de de anlattılar 60 bin dolardayken. Uçacağız 120 bin dolar, 200. Bakın herkes Bitcoin'de battı bitti. O bir furyaydı. Kazanan kazandı. Kredi de böyle. Borçla yatırım yapma da böyle. Siz borç almışsınızdır, kredi çekmişsinizdir, ev almışsınızdır son sene. Hakikaten o katlamıştır. Çok güzel. O furyayı yakalamışsınızdır. Ama bu böyle gideceği anlamına gelmez. Dolayısıyla bu andavalların borç çek al, borç çek git yatırım yap, Allah falan borçla aman borçlan. Sakın ha. Zamanında arkadaşlar insanlar bu işlerden battı, perişan oldu. Bankaların elinde bir sürü ev kaldı. Mortgage krizleri yaşandı. Dünyada, Türkiye'de bir ara bankalar emlakçı gibiydi. Hatırlayın bu dönemleri. Çok uzak değil. Dolayısıyla gözünüzü seveyim. Bir kere zaten yatırım yapmanın altında hiçbir zaman borç parayla yatırım yapılmaz. Ha sen çok işe hakimsindir. İşte ne bileyim finansal piyasalarda kaldıraçlı işlem yaparsın. İşte bir trende çok inanırsın. Ama yani böyle bir şey yok bu. Yani bakın biz profesyoneller bile kendi piyasamızda olmayan parayla yani kaldıraçlı pozisyonlarda her zaman imtina ederiz.
Ama bunu size böyle al al korkma korkma diyen salaklara bakmayın. Bunlar salak. Bunların beynine diline vurmuş artık. Bakın yapmayın. Ben gene uyarımı yapayım da. Belki şimdi bana çok kızanlar var. Çünkü insanoğlu bir hayale inanıyor. Siz onun tersini söyleyince herif sana kızıyor. Hadi be canım sen de nereden iyi bileceksin? O adamdan daha mı iyi bileceksin? O adam eğer hayatı boyunca benim yaptığım işi yapabiliyorsa, bildiyse karşılaştıralım bakalım. Yani şimdi anladın mı? Bir şey hani ama arkadaşlar hayal peşinde koşmayın. Yani ben şimdi bir şeyler anlatmak istemem. Anlatabiliyor ama insan kendine. Ama beni tanıyan tanır. Yani dolayısıyla borç parayla insanlara kredi çektirerek, borç alarak alınan işlerin hepsi yalan dolandır. Bu işlerin sonu bataktır. Aile paranızı piç ederseniz aile huzurunuz kaçar. Paranız vardır, yatırım yapın, eyvallah. Param vardır, paranın bir %50'si kadar daha kredi çekersin. Ona da eyvallah. Ama arkadaş 100 milyarım var. Git 1 milyonluk ev al, 2 milyonluk ev al efendim. O işte seneye katlayacak. Kralsın seneye. Koş oğlum hemen. Yapmayın, yapmayın. Siz dinleyin, yapmayın. Ava giderken avlanmayın, eldekinden de olmayın arkadaşlar. Ha, yapanlar var mı? Kazanan oldu. Tabii ki var. Kazanan tabii. Ama bakın Bitcoin'de de 10 bin dolardan 60 bin dolara çıkarken millet parayı 4'e 5'e katladı. Kim o parayı tuttu? Masadan kalkan. O piyasada devam eden herkes bugün o parayı aynen gerisin geriye bıraktı. Hele hele o en tepede girenler 120 bin 100'e, onlar zaten şu anda perişan insanlar. O yüzden ders olsun size. Bu bütün piyasalarda böyledir. Gayrimenkulde de böyledir, borsada da böyledir, Bitcoin'de de böyledir. Trendler böyledir. Anlatabiliyor muyum? Trendin tepesinde hiçbir trend böyle sonuna kadar dan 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 gitmez. Trendin tepesinde birini Garfield gibi yapıştırırlar. Sonra böyle Garfield gibi inersin aşağıya. Yapmayın. Şimdi dolarda arkadaşlar Eylül, Ekim, Kasım artık bu barlar çok ama çok kritik olacak. Lütfen dolar tarafında kendinize dikkat edin. Borç almayın, harç yapmayın, ellemeyin. Borsa tarafına geldiğimiz zaman borsa tarafı gene her zamanki gibi 174 dolar tepesine geldi. Burada bir de 179 dolarımız var. Çok kuvvetli bir çıkış yaşandı. Son 3-4 haftada çok ciddi bir ralli. Gene kritik noktamız, gene o direnç noktamıza geldik. Bu sefer burayı kırabileceğiz mi sorusunun cevabında bu sefer kırma ihtimalimiz orta vadede var. Çünkü özellikle şu çıkışta yabancının bir girişi Türkiye piyasasına tekrardan oldu. Ha, bu bandı kırmamız için yabancının biraz daha buraya yüklenmesi lazım ki işte o zaman 200 dolarlara doğru, 225 dolarlara doğru bir hareket başlıyor diyelim. Dolayısıyla bu bölümlerde artık biraz zorlanmamız çok normal ama orta vade borsadaki hareketin devam etme olasılığı çok yüksek. Sadece kısa vadeli burada kredili pozisyonlarınıza falan bu bölümde biraz dikkat edin. Çünkü hızlı çıktık.
Burası önemli bir direnç. Dünya borsalarında bir geri çekilme var. O yüzden biraz dikkat edin. İşte S&P özellikle Cuma günü Powell'ın konuşmalarından sonra 4200'lerden 4100 desteğini kırarak aşağı indi. Muhtemelen bu satış baskısı 4000 dolar 4000 liralara kadar devam edecek. Buralardan tepkiler gelecektir ama yurt dışı borsalarda da bir zayıflama var. Dolayısıyla lütfen özellikle borsa tarafında da buralarda biraz temkinli olun ama orta vade sanki iş borsalarda devam edecek. Borsayı öğrenmek arkadaşlar her zaman size bir avantaj sağlayacaktır. Borsa korkulacak bir yer değildir. Borsa iyi bir TL enstrümandır. Yeter ki borsada bilerek, çalışarak, tiyosuz emekle. Bakın hep aynı şeyi söylüyorum. Hep aynı şeyi de söylemeye devam edeceğim. Çünkü borsa önümüzdeki 3-4 sene gene para kazandıracak. Gene para kazandıracak. Ama bu parayı kim kazanacak biliyor musunuz? Bu parayı çalışan, dinleyen, emek veren, işte bu videoları sonuna kadar dinleyen insanlar kazanacak. Öbür türlü Ahmet ne dedi, Mehmet ne dedi, Telegram'daki hıyar ne dedi, Twitter'da bir tane keko çoluk çocuk ne yazdı, kim neye ne mal kitledi, ona mı kitlediler, WhatsApp gruplarında neye, bunu derseniz paranız piç olur. Ama oturup siz eğitim alır, adam gibi çalışırsanız, bir hafta sonunuzu verip cumartesi pazar oturup bu işi öğrenirseniz, bakın iki gün, iki gün, iki gününüzü hayatınıza vereceksiniz. Para kazanmak, çalıştığınız, çoluğunuza çocuğunuza birikim bırakmayı düşündüğünüz parayı çoğaltmak istiyorsanız bunun için emek vereceksiniz. Bunun için Burak ne dedi, Ahmet ne dedi değil. Burak sana istediği kadar bir şey söylesin. Burak da kral değil, Burak her şeyi bilemez. Sen bir mantık süzgecinden geçirecek kadar bu işi bileceksin ki, bak tekrar ediyorum, bu iş için sadece 2 gün yeter arkadaşlar. Buna emin olun. Lütfen öğrenin. Borsa gerilese bile orta vadede para kazandırmaya devam edecek. O yüzden lütfen bu tarafı birazcık öğrenin, kurcalayın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum siteden gelenlere. Buna emin olun. Herkese, herkes biliyor zaten. Ama lütfen kendinizi geliştirin. Tamam, kimseye güvenmeyin. Buna ben de dahilim. Ben de dahilim. Çünkü ben de her şeyi bilemem. İyi bir hafta olsun inşallah. Tekrardan 30 Ağustos'umuz, Zafer Bayramımız kutlu olsun. İnşallah Cumhuriyetimizin 100. yılında şu 2023'te inşallah şu ülkenin üzerinden kara bulutlar dağılır. İnşallah bu ülke atasının emanet ettiği gibi onun o güzel insanlar gibi tekrardan güzel insanların yönettiği, adaletin, hukukun, eşitliğin, demokrasinin, herkesin birbirine saygı duyduğu bir mini etekliyle bir çarşaflı kardeşimizin aynı sokakta gezdiği bir memleket. Tabii ki bu çok ütopik ama yani şunu demek istiyorum. Dinini yaşayan insanlara da biz sonuna kadar saygılıyız.
Farklı şekilde gezen insanlara da aa bak şurada da şeyim yani her şeyin de bir adabı maşereti var. Yani hani her konuda yani aşırı olmamak lazım. Aşırı olmadığınız zaman zaten bu memleket sizi bağrınıza basıyor. Ama bir şeyde aşırılığa gittiğiniz zaman modernlik de olsa, yobazlık da olsa ikisi de kötü. Çok net söyleyeyim. Yani ben bazen aşırı modernliği de çok sevmiyorum. Hadi o da yozlaşmaya gidiyor çünkü. Nasıl aşırı dincilik yozlaşmaya gidiyor? Aşırı modernlik de yozlaşmaya gidiyor. O yüzden her şeyi tadında yapmak lazım. Anne babalarımızın öğütlerini iyi dinlemek <laughs> lazım. Anam bugüne kadar bana ne dediyse hepsi başıma geldi. Hepsi bir bir geldi. Şimdi biz kendi küçüklerimize söylüyoruz. Bizi dinliyorlar mı? Dinlemiyorlar. Çünkü biz zamanında dinledik mi? Dinlemedik. Onlar da yaşayacak, öğrenecek. Herkes yaşayarak öğrenecek. Akıllı adam da milletin yaşadıklarından ders alıp yapmayan adamlar. Ben çok mu akıllı adamım? Değilim. Ben her şeyi deneyerek öğrendim. Bayağı da bir kaçtı. Diyorum ya hep böyle kulağımızın arkası kaldı. Ama hayat bu. Tecrübe edinmek için bu noktalara gelmeniz lazım. Hani ben de burada bir şey anlatıyorum. En azından bu kardeşinizi veya abinizi birazcık dinleyin. <laughs> Herkese iyi haftalar olsun. Bu hafta içi bilmiyorum bir akşam canlı yayın belki yapar bir sohbet ederiz. Genel anlamda piyasaları. Hareketli bir hafta, hareketli bir ay. Allah sonumuzu hayretsin. Allah inşallah devletimize, milletimize zeval vermesin diyelim. Ama tabii bunu yapacak insanlar da devleti, milleti yöneten insanlar. Biz ancak dua edebiliyoruz. Onların ağzına bakıyoruz. İnşallah doğru şeyler yaparlar. Yaptıkları yanlıştan bir an önce dönerler ki bu memleket daha da kötü yerlere gitmez demekle kalalım. Herkese iyi haftalar olsun.